Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz para kazanabileceğiniz ve en önemlisi Türk yapımı bir N F T oyunundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz de aktif bir şekilde oynayacağız ve klan savaşları olacak ve bunlara da aktif bir şekilde katılım göstermenizi istiyorum. Ben de aktif bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu oyunda Türk yapımı olması bence çok ayrıntılı. Çünkü Türklerin artık play to earn sektöründe gelişmeye çalışması ve ücretsiz bir oyun yapmış olmaları ve bundan e, leaderboard sıralamalarına girerek para kazanmamız bizim için çok önemli arkadaşlar. Ve bunu çok kolay bir şekilde yapabileceğiz. Çünkü oyunda çok fazla bir oyuncu yok. Onu söylemek istiyorum. E, gittikçe artan bir e, doğal bir yapı izledikleri için arkadaşlar birden yoğuşma olmuyor. O yüzden bu turnuvadan hepiniz para kazanabileceksiniz. Tabii ki de e, biraz aktif oynamanız lazım. Biraz derken yani oyuna günde yirmi dakikanızı, yarım saatinizi ayırsanız çok rahat bir şekilde kazanabileceksiniz arkadaşlar. Oyun öncelikle bir kart oyunu. Ee, ve arkadaşlar klan savaşı nasıl olacak onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bugün e, leaderboard sıfırlanıyor ve dört buçukta tekrardan başlıyor. Yani bugün saat yanlış duymadınız ayın yirmi dokuzu oyun dört buçukta başlıyor. O yüzden videoyu hemen şimdi atacağım. Oyunda arkadaşlar da yarın akşama kadar bizim klana özel alımlar yapılacak. Ve bizim klana özel alımlar için arkadaşlar MetaMask adresinizi burada arkadaşlar bizim Discord sunucumuza göndermeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi herkes gönderiyor. Clash Hub odasına gönderin lütfen. Çünkü turnuva e, klana katılmanız neden önemli arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bin dolar ödüllü bir turnuva olacak. Burada ayrıntılar var. Oyunun anlatışına birazdan geçeceğim. Burada Türkçe çevirim daha rahat görün. Clashub tarafından düzenlenmektedir ve bunun için özel bir kart N F T koleksiyonu olacak. Bu arada bizim e, klana girenlere, bizim e, klanda bulunanlara on iki tane ücretsiz N F T minti verecek. Bunlar niye işe yarayacak hepsini anlatacağım. Aklınızda çok soru var, onları anlatacağız ve bugün akşam da bu arada şimdi videoyu yayınlayacağım. Yani saat dört gibi falan video yayınlanır. En geç dört buçukta, yaklaşık beş gibi falan da yayında olup oynarız bu. Onu da söyleyeyim. Yayına da bekliyorum, aşağı koyacağım. Şimdi arkadaşlar e, N F T'lerin fiyatları altı bin parçalık N F T olacak. Bunları da mintleyebileceğiz. Bu arada onları söyleyeyim. Ben mintleyeceğim. Çünkü N F T mintlemek oyunda kar getiriyor. Tanesinin fiyatı mintin e, sıfır nokta sıfır bir B N B oluyor. Yani ne kadar arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir B N B? Hemen onu da CoinMarketCap'ten size açıp söyleyeyim. Şu an B N B'nin güncel fiyatını takip edemiyorum. Piyasa sürekli e, çalkantılı arkadaşlar. Arkadaşlar iki dolar olması lazım. Bakalım öyle mi? Evet, iki dolar bir mint ücreti var arkadaşlar. Mintlemek isteyenler N F T'yi. Ama ben mintlemek istemiyorum derseniz ücretsiz de oynayabiliyorsunuz. Burada bir zorunluluk yok arkadaşlar. Ben mintleyeceğim daha güçlü olmak için. Lonca oyunculara özel, yani lonca dediğimiz klan ücretsiz olarak on iki N F T alacaklar. Yani benim e, siz buraya arkadaşlar oyuna girdiğinizde N F T'niz iki tane üç tane olacak. Ama buraya arkadaşlar e, wallet'ınızı attığınız zaman on iki tane N F T mintleyebileceksiniz. Onu söyleyeyim. Bu önemli. İlk özelliğimiz bu arkadaşlar. Ödül havuzu, turnuvanın ödül havuzu bin bastı olacak. bin dolar yani. Ve ilk yirmi oyuncu arasında dağıtılacak. Oyuncular turnuvaya başladıktan sonra liderlik tablosunu da görebilecekler. Yani burada leaderboard. Bu arada oyun Binance Smart Chain ağında MetaMask'ınızı bağlamanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Turnuva başlangıcında oyuncuların envanter, X P ve B P değerleri sıfırlanacak. Yalnızca airdrop hakları değişmeden kalacaktır. Buradan ne gördünüz? Bak burada bir dipnot var. Bu arkadaşlar proje aynı zamanda tokenleri çıkacağı zaman airdrop da yapacak. Bu projenin aynı zamanda Ask Me Anything etkinliğine katıldım. Yani Ask Me Anything gibi bir konuşma etkinliğine bütün ayrıntılarını biliyorum. Öğrendim de. Sorularınız olursa her zaman cevaplamaya Discord'dan ve Twitch yayınımızda hazırız. Ya şimdi Türklerin projesi olduğu için biraz önem veriyorum ben. Ee, bugün başlayacak arkadaşlar turnuva on altı otuzda, on sekiz Eylül on altı otuzda bitecek Türkiye saati göre. Yani ben videoyu başladığım an turnuva başlamış olacak. Yani leaderboard. Ee, arkadaşlar Lounge üyelerine ödül de e, burada arkadaşlar oyun içi satın alımlardan biriken B N B ödülünün arkadaşlar e, yarısı olacak diye biliyorum. Bakalım. Ee, ödül dağıtımı kazanan Lounge Clash Hub Sözleşmesi'nde belirttiği üzere oyun içi satın alımlardan biriken B N B ödülüne talep etme hakkına sahip olacaktır. Bu galiba yarısı olması lazım. Yanlış bilmiyorsun. Clash puanı her oyuncu istediği zaman arkadaşlar bunları anlatacağım zaten. Bunları şu an detaya girmeye, oyun içinde daha güzel anlatacağım. Ee, turnuva bileti de e, bu arkadaşlar turnuva biletinde olabilecekmiş. sıfır nokta sıfır bir B N B alabilecek. Şimdi arkadaşlar oyunumuza geldik. Oyunumuzda böyle bir karşımızda envanter var. Ve şu an inventörünüzde benimki gibi N F T'ler olabilir. Ve arkadaşlar böyle N F T'ler yoksa da N F T'niz iki tane ise de wallet'ınızı e, azsa, çünkü daha turnuva başlamadığı için benim bu sıfır wallet'ım, normal wallet'ımda N F T'ler de var. E, buraya wallet'ınızı atarak on iki tane N F T mintleme hakkı kazanabilirsiniz arkadaşlar. on tanesini birden bir mintliyorsunuz. Yaklaşık bir otuz kırk sent ücret verirsiniz B N B ücreti çok fazla değil. Yani B N B çok azıcık da kullanırsınız. Şimdi oyunda arkadaşlar böyle deneme kartlarınız olduğunu varsayalım. Oyun veriyor zaten, e, ilk başta oynamanız için. Şimdi oyunda arkadaşlar burada, e, tokenleri var. Tokenleri daha çıkmadı. Oyunda tokenlerini free bir şekilde alabiliyorsunuz. Buradan Claim Free Clash Tokens diyerek buradan arkadaşlar bin token alabiliyorsunuz. bin tokenin size ücreti üç centti. Ben üç sente mint diyordum. Şu an dört sent olmuş. Niye? B N B ağı biraz yoğundur. O yüzden dört sent olmuştur. Ama normalde arkadaşlar ücreti üç sent. Mint dedik arkadaşlar. Yani dört sent üç sent dediğiniz para değil. Hemen mint dedik. Bu bin token ne işimize yarayacak? Şimdi buna geleceğiz. Hemen bir kabul etsin. Transaction'ımı kabul etti. bin token gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir olay var. Ee, bin tokenle arkadaşlar burada tokenle marketplace'ten ürünler alabiliyor. Ürünlerin de özellikleri var. Ben hepsinden birer tane alayım, kullanacağız zaten. Ben bak şu güzel. Mesela ürünlerin de özellikleri var. Bunları oynadıkça öğrenirsiniz. Ben de oynadıkça daha detaylı öğreneceğim. Biraz ürün aldım oyun içi kullanmak için. Şimdi arkadaşlar oyunun oynanışına gelelim. Bu kartlarımız var ve kartlarımızın üzerinde arkadaşlar bir A D damage'imiz, manamız ve savunmamız var. Gördünüz. Bu üçlü önemli. Bunlara göre kartları organize edip karşı tarafa saldıracağız. Yani online bir şekilde bilgisayar. Şimdi new game dedim arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bir oynanış sekiz manalık, bir oynanış on manalık, bir oynanış on beş manalık var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunu free giriyorsunuz, hani coin vermeden. Bunu iki yüz coin'le giriyorsunuz, bunu beş yüz coin'le giriyorsunuz. Ama ödülleri daha da fazlalaşıyor. Mesela ortadakini kazanırsanız daha fazla bir ödül alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu coin'lerin şu anlık bir değeri yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi free'ye girmek için bastım. Ticket al dedi. Hemen on kere girişlik ticket alıyorum. Bu arada fee yine üç cent falan isteyecek. dört cent istiyor şu an A I O. Ee, bunları niye sürekli fee istiyor küçük küçük arkadaşlar? Oyun Binance Smart Chain ağında ilerleme kat etmeye çalışıyor. Yani ne kadar çok oyunda T X olursa o kadar çok Binance Smart Chain'de üstlerde gözüküyor ve Binance Smart Chain ağı bu oyunu önemli kılıyor. Bunlar önemli. Şimdi arkadaşlar ben free'ye giriyorum artık. Ee, use ticket dedik. Ticket'ı kullanalım. Ticket'ı bir de kullanacağız. Burada da bir üç cent, bakın dediğim gibi. Şimdi A yoğunluğu indi. Belki iki sente de mint diyebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz yani. Buradan arkadaşlar free to play diyorum. Buradan giriyorum. Şimdi arkadaşlar girdik. Böyle bir ekran var karşımızda. Böyle bir ekranda ne yapıyoruz? Böyle bir ekranda arkadaşlar üç tane kart koyacağız. Ee, karşımızdaki üç kartı bilmiyorum. Karşımızdaki de online bir kişi. Şimdi arkadaşlar hemen buradan bir manalık kartlar, iki manalık kartlar, üç manalık kartlar, dört manalık kartlar, beş manalık kartlar olarak giriyor. Bende altı mana var ve ee, burada beş yok, dört var, üç var, iki var, bir var. Tabii ki de bu kartlara göre değişiyor. Şimdi sekiz manaya tamamlamam lazım ya. Ben bir tane altı manalık koyuyorum. iki tane de bir manalık ekliyorum arkadaşlar. iki tane de bir manalık ekleyeyim. altı manalığı yalnız şöyle ben sona koymak istiyorum. Bunu şöyle yapayım. Burada arkadaşlar dizilimlerin önemi var. E niye buraya koydu abi? Ben altıyı oraya koymak istiyorum. Dizilimlerin bir önemi var arkadaşlar. Ne, neden derseniz dizilime göre karşındakiyle V C atıp kazanabiliyorsun. Rün koyabilecek miyim bakayım? Evet, bir de rün ekliyorum arkadaşlar çıtırdan. Güzel rünler ekleyelim. Şunu da ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar her şeyi ekledik. Ben e, sekiz mana yaptım. Burada gördüğünüz gibi. Aa, bu arada rünlerin max beş mana olabiliyormuş. Şunu çıkartalım. Şu an iki mana, bir de üç manalık bir tane ekleyelim derken o da yokmuş. O zaman ikiye iki ekleyelim. Şöyle. Rünlerde maksimum beş manalık olabiliyor. Burada arkadaşlar saldırdım. Şimdi saldırı başladı. Neden hemen saldırı bitmedi? Şimdi arkadaşlar şöyle, karşınızdaki gerçek bir oyuncu saldırana kadar bekliyor. Diyelim gerçek bir oyuncu saldırmadı. Saldıracaktır hani turnuva dönemi kesinlikle. O önce saldırdıysa siz ona saldırıp hemen sonuçlandırabiliyorsunuz. Şimdi zaten turnuva açık diye kimse saldırmıyor zannetmeyin. Fatih şimdi saldıracak hemen. sekiz manalıktan bize. Bakalım kim kazanacak. Şimdi burada gösterdiğimiz gibi umarım ben kazanırım. Sıralamada da sizlere gösteririm. Hemen bekliyoruz abi sonuçlanmasını. Evet arkadaşlar, e, bize saldırmış Fatih. Fatih gördüğünüz gibi nick de koymuş. Sworntek hemen bizi kesti. Nasıl kesmiş? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bir kartının bu kadar canı kalmış. Ee, biz burada savaşı kaydettik. Niye arkadaşlar? Dizilimler çok önemli. Dizilimlerde mesela şöyle burada da bir e, Geçmişte nasıl kaybettiğimde o da rün koymuş bakın. Gördüğünüz üzere gibi. Leaderboard'da da hemen gördüğünüz gibi otuz altıncıyım. Yani aslında oyunda çok oynayan yok. Fatih sadece yedi oyunda e, burada on dokuzuncu olmuş. Tabii ki de e, turnuva içinde çok daha fazla oynayan olacaktır ama çok rahat bir şekilde arkadaşlar sıralamaya girebileceğinizi düşündüğüm bir. Oyun neticesi bu. Bir de on manalık oynayalım. Hatta ben aslında diğer çarımla geleyim de Fatih'i bir tokatlayayım arkadaşlar. Ha şimdi şöyle bir şey de var. Diyelim savaş yaptınız, karakteriniz öldü. Arkadaşlar karakterinizi hemen yirmi beş tokenle canlandırabiliyorsunuz. Tak bastık, fee vermiyorsunuz, hemen canlandı. Tak bastık, canlandı. Bir tane daha basacağız, o da canlanacak. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha basıyoruz, onu da canlandırdık. Artık hepsi savaşa hazır. Gördüğünüz üzere. Yani bin token aslında çok fazla yetiyor ve aynı zamanda burada savaşları kazandıkça sizlere token de ödül veriyor. O yüzden rahatla kalın. Bir de aynı zamanda şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada oyun oynadıkça burada airdrop seviyeniz artıyor. Ne kadar çok oyun oynarsanız arkadaşlar airdrop katsayınız artar ve yakında olacak. Yani ne zaman tam daha tarihi belli değil. Token çıkışları zamanı olacak. Airdroplarında katılabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi diğer çarımdan da bir oyun atalım. Benim diğer çarımdan şimdi böyle bir ayrıntıya geleceğiz. Ben N F T almak istiyorum. Oyunda daha güçlü N F T'lerim olsun istiyorum dersin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim A P N F T'lerim var. Mesela seksen iki vuran. Burada gördüğünüz gibi otuz yedi vuran e, gibi gibi farklı farklı A P N F T'lerim var arkadaşlar. Bu da Clash Hub oyununun sponsorlarından arkadaşlar. N F T'leriniz varsa bunlarla oynayabiliyorsunuz. Mesela burada arkadaşlar A P Fighters, e, Ben R X gibi gibi en ucuzları arkadaşlar A P Fighters ve Krabada. Onları söyleyeyim. E, almak istiyorsanız en ucuz N F T'ler A P Fighters ve Krabada alabilirsiniz. Krabada nerede? Onu da bulayım hemen. Sonra bir el daha ayırayım. Ben de Krabada. Ben de A P Fighters N F T'leri var. Bunların tanesi bir dolar arkadaşlar. A P Fighters'ların. Buradan A P Fighters alarak arkadaşlar savaşabiliyorsunuz. Bunda rankları önemli arkadaşlar. Mesela bunun rankı daha güçlü. Büyük ihtimal daha fazla vuruyordur. Ee, gibi düşünebilirsiniz. Zaten satan adam da Turut. Bu oyunu en fazla oynayan adamlardan bir tanesi gördüğünüz üzere. E, Turut'un oyunu bayağı fazla oynadığını söyleyebiliriz. Ben çünkü onu e, Bireyin N F T'den de görmüştüm. Sürekli zaten o listelemiş. Evet, yani burada daha çok hepsi çoğunu Turut'un sattığı görebiliyorsunuz. Zamanında bunlar ücretsiz bir şekilde mintlenebiliyordu o zamanlar. Mintlemiş, şimdi de satıyor arkadaşlar. Tanesini bir dolar gibi alabiliyorsunuz veya Krabada da N F T alabiliyorsunuz arkadaşlar. Krabada da daha farklı insanlar da satabiliyor. Krabada N F T'lerini de nerede alabilirsiniz? Bakalım bu da şeyde var mı? Krabada da arkadaşlar olması lazım. Burada Krabada Legacy diyor bu. Bu değil, bu değil arkadaşlar. Ona haksızlık olmaması lazım. Çok daha ucuz N F T'leri olması lazım Krabada'nın gibi arkadaşlar. Buradan zaten koleksiyona baktığında direkt siteye atıyor sizleri. Siteye alabilirsiniz. Burada mesela e, partnerleri olduğu aynı zamanda Bireyin N F T de var. Bireyin N F T de zaten bizim biliyorsunuzdur, çoğunuz tanıyorsunuzdur. Bizim e, abilerin. Onların da arkadaşlar N F T'leri olanlar da bu oyunu oynayabiliyor. Ama ücretsiz bir şekilde sıralamaya girmek çok kolay. Buradan da arkadaşlar e, Krabada veya işte herhangi bir şey ama alacaksanız en ucuzları e, bildiğim kadarıyla Krabada ve e, A P'ler olması lazım. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. A P Fighters'lar ve Krabada en ucuz.
Şimdi arkadaşlar hemen bir oyun daha atalım. Hemen buradan play diyoruz. Play dedikten sonra arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Bu arada klana kat-, katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada yüklenme var. Burada yüklenme olduktan sonra arkadaşlar leaderboard'a girmeye çalışacağız. Bu benim çarım arkadaşlar. Burada daha fazla N F T'm var. Sizlere ücretsiz de N F T vereceği unutmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi on manalık giriyorum. on manalık Fatih de girer. on manalıkta arkadaşlar çarlarınız on manalık olacak. Onu söyleyeyim. Burada N F T'lerimin hepsini tahmin ettim arkadaşlar. on manalık bir savaş yapalım. Dur rün de alayım. Fatih kesin rün de kullanacaktır. Hemen rünleri de alalım arkadaşlar. Rünlerin özelliklerini de okuyup kendinize göre mantıklarını alabilirsiniz. Bir tane almak yerine mesela on tane on tane de alabilirsiniz. Zaten ucuz arkadaşlar. Hiçbir şey yok yani. Buradan hemen bunları ekledim ben de. Böyle hepsini alabilirsiniz yani. Oyun tokeni zaten bedava. Sadece B N B fee veriyorsunuz. on manalıkta dizilim ben kendime göre yapıyorum. Ne yapsam? Bir de bir koyacağım. on mana olmam lazım arkadaşlar. on mana yaptım. Buradan da hemen rün seçelim. Max sekiz olabilir diyor. Dörtlük iki tane rün koyalım. Hemen şöyle koyduk. iki tane rün, dörtlük. Buraya da koyabiliyormuşuz. Neyse iki tane rün yeterli olacaktır. Hemen savaştık arkadaşlar. Savaşı yolladık. Şimdi e, Fatih bize saldırır. Sonucu görürüz. O oyuncu saldırdıysa arkadaşlar biz e, direkt sonucu görüyoruz. Hemen şimdi o saldırır ve saldırmış. Gördüğünüz gibi yenmişiz. Fatih'i gördüğünüz üzere hemen yendik. Tokatlamış bizim. Son çarın canı bile inmemiş gördüğünüz üzere. Hemen çok kolay bir şekilde yenmişiz gördüğünüz üzere. Burada N F T'lerin falan önemi var ama dediğim gibi stratejinizi geliştirirseniz karşıların, karşının mesela cana az ama fazla ataklı hero'suna siz fazla ataklı ve canı az hero koyarsanız birbirini öldürür ve oradan kazanabilirsiniz. Böyle bir olay da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun böyle arkadaşlar. Bu videoyu anlatırken hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Ve bu videoda anlatanların ve sa- anlatanların sadece sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın. Ama oyun tamamen ücretsiz bir şekilde oynanabiliyor. Para harcamanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Bence böyle güzel olur. Ve bu arada arkadaşlar savaşta, klan savaşında nasıl puan kasarsınız? Oynadığınız her oyun, kastığınız her sıralama, kastığınız her puan aynı zamanda klan puanla yazılır. Ve klandaki üyeler ne kadar çok puan yazarsa klanda o kadar ödül kazanıyor. Ve klandaki ödül arkadaşlar hepinize eşit olarak dağıtılacak. Bunu da unutmayın dostlarım deyip videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.